Chest'e koy kanka.
Halil, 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 Halil.
Bir dakika. Az sonra onun için oda yapalım. Efendim canım.
Halil.
Bari.
Ben madene iniyorum.
Oğlum sen ne doymaz bir şeysin lan.
E kanka bir şey lazım, dungeon.
İn kanka hakkındır. Tamam halımızda.
<laughs> Kanka.
Kapıya basamadım lan. Kapıya enchant basacaktım ama basamadım.
Çapaya niye enchant basıyorsun? Daha mı hızlı çapalayacak oğlum?
Olsun ya.
Çapalayacağı yok ama insan bekliyor işte.
Halil bak bende ne var? Neredesin?
Ne var kanka? Heh güzel.
Bana bak, bana dön.
Gelsenize lan itler. <laughs> Çocuğa bak direkt aldı.
Hadi bana bak.
Hı.
Al şunları.
Yok. Kanka sende kalsın, ihtiyacım yok.
O zaman.
Lapis lazulisi olan var mı be? Enchant basamıyoruz.
Var, chest'te çok var. Ben bayağı topladım.
Chest'te var.
Hayır bunlar niye sana vurmuyor?
Ben yirmi beş demedim lan bir tane.
Bilmem.
otuz olayım mı enchant?
Seviyorlarsa demek ki.
<laughs>
Glowstone, glowstone lazım mı?
Oğlum otuz olsan ne olacak sen? Kitap yok ki sende.
Var. Yaparım ki.
Bende var kanka bir stack.
Bir glowstone alayım mı?
Aman ha Creeper manyak manyak hareketleri. Abi gerizekalı Creeper.
Hadi glowstone aldınız mı siz?
Kireper.
Uyuyalım uyuyalım plus uyuyalım.
Seviyor da Ana.
Hüseyin ben öyle bir insan mıyım? Sen beni böyle mi tanıyorsun?
Neyse ben gidiyorum. Ben ben
Hadsiz.
Keskinlik bir verdi lan.
ben afık. Şaka yaptım.
Afık ne ya? Salak salak konuşuyorum bak ama yine ha.
Mal.
Tamam kanka bir daha mı?
Hüseyin manyak mısın oğlum?
Mert sen kimsin lan? Sen kimsin sen
Sen kimsin lan
Feya ben.
bana mal diyorsun?
Hüseyin'e mal diyorsun?
Yani.
<laughs> Mert bir dakika bana bak.
Hüseyin'e mal denecekse Mehmet der. Ali Kemal der.
Mert. Mert neredesin?
Ha. Nedir dayım?
Ya smoke. Gel bir şuraya hemen. Hemen şuraya gel bir. Sana item açacağım, sen düzenle. Gel. Ben gidiyorum.
Abi kasıyor oyun. Yok kasmıyor.
Mert'in kas... Anam Enderman var.
Çok yüksek.
Enderman var.
Oo çok güzel sistem yaptım. Oradan geçemiyor yaratıklar bir de salak oldukları için. Mertçiyim kanka, az sonra şey yapacağız. Sistem yapacağız seni.
Niye benle?
Bilmem. Seni kendime yakın gördüm kanka.
Ender göz düşürdüm. Hayır, Enderman göz düşürdüm.
Kim?
Ben.
Oley. Oturup al sevin.
Aferin, şu an dünyayı kurtardım.
Salak salak konuşma oğlum.
Sana ne lan?
Enderman gözüyle
Gaz
Gel buraya Mert.
dünya
Mert.
geliyor Allah.
Neredesin sen?
Enderman gözüyle dünya mı kurtarılırmış? Salak salak konuşma.
<laughs>
<laughs>
Tam bir kezban ya.
Tsunami gelirken.
Hoşuna mı gidiyor?
O o.
Hala ben diamond kullanmamak için çapayı demirden kullanıyorum ya. Beşinci çapam.
Ben gaz ne zamandır kullanıyorum kazmayı bitmiyor ya.
Ben kazma yapacağım bir tane ya.
Diamond çünkü köpek. Hüseyin beni lava atmasaydı diamond kazmam vardı hala da.
Ben atmadım lan. Kürt.
Hadi oğlum yatın lan.
Bir dakika.
Alo Mehmet. Mehmet alo.
Alo ses.
Bir dakika bir dakika bir saniye bir saniye.
Yatsana köpek. Oğlum herkeste diamond eşya var lan.
One minute.
Videoyu çeken benim.
Gel bur buraya gel, buraya gel.
Gel gel, bir şey yapmayacağım gel. Kerata. Oğlum uyusanıza. Lan.
Bir dakika.
Uyumuyorum lan.
<laughs> Sen o o kardeş.
mister Kemik Tozu.
Coşturmuşsun. Vurma vallahi vurma. Bir kere daha vursan hocam. Eğer itemlerimi alırsan serverdan çıkarım.
<laughs>
Çok ciddiyim bak bu konuda, hepsini sayılır.
Vallahi çıkar.
Alırsanız çıkarım.
Ah! Oh,
Ne oluyor lan?
İki kalp kaldı.
Oğlum ben farmı genişletiyorum.
Halil nerede lan? Halil neredesin? Bir dakika yanına geliyorum. Madem Enderman gözü o kadar şey değil.
Çok fazla buğdayımız oldu ya. Bundan sonra ek- Oğlum evladım. Ne yapıyorsun?
Ya nereden çıkacak?
<laughs>
Buranın içi nerede?
Kanka bak halı var ya orada.
Burada gel.
Çıkabiliyorsun halının üstünden. Bunlar da hep Minecraft taktikleridir mesela.
Nedir da öldüm ben, dur.
Ha Nether'a da gideceğiz.
Halil.
Gidilir kanka.
Halil.
Nether'a gidiyorum lan ben de. Dur bekle, ben de geliyorum.
Bana bak bir. Bana bak bir.
Oğlum hep beraber gideriz dur.
Bana bak be Halil.
Heh.
Sen nereye mi gitti dur.
Şunu al, şunu al.
O bayılırım.
Bana kılıç at ama. Kılıcını at.
Ben de geldim.
Yalnız buraya girmeyin de abi.
Kazm...
Bura benim özel mekanım biliyor musun?
Kanka kazmayı alıyorum, tamam mı? Şey, madene gidiyorum lazım. Hadi görüşürüz.
Al al.
Oğlum hepsi peşime takıldı bunların.
Yatmıyoruz değil mi?
Ben dikkat çektim hadi.
Yok oğlum. Bebe zombi beni yakalamaya çalışıyor lan.
Yazık be.
Yazık lan, acıdım.
Acımadı değil.
Allah Allah, niye F P S'im sabit değil ya?
Oha.
Sürekli düşüyor. Oğlum yetmiş seksen F P S'te oyun kasıyormuş hissi veriyor ya. Düştüğü zaman seksene yetmişe.
Bunlar altın parçası veriyor ya.
Evet verir.
He onların altı parçası çıkıyor.
Onların farmını yapacağız ileride işte.
Bunlar işe yarıyor mu be?
Yün lazım mı?
Yün vereyim mi abime?
Yün var bende. yirmi
Beyler burayı, buraya hasat zamanı geldiğinde çok kazandıracak bize. İnanıyorum. Ama şuralar su olmuyormuş gibi, o yüzden oraya su koyacağım ben ya.
Ender incisi iş yapar mı?
Bende var.
Ya levelim gitti ya. Of.
Ne yapıyorsun lan it? Heh öldü.
Hadi. Hadi.
Ali Kemal kaybolma lan.
Ne? Sen yalan ne?
Burayı
Glowstone isteyen var mı? Işıklandırayım mı burayı?
Garanti olsun abi.
Ben slime keseceğim ya.
Nether taşları bir işe yarıyor mu?
Nedir taşlar bu?
Hı.
Ha, Mert.
Y- yaramaz ya.
Mert.
Evet.
Ha.
Kanka öldün.
Ya üf, zombi.
Ne düşünüyorsun?
Öldüm.
Hayır bir de bana diamond sistem yaptın diye kızıyorlar lan.
Pis.
Lan zaten sekiz tanesini ben buldum onların.
O Ali Kemal alma onları lan.
<laughs> Sen de haklısın be kanka. Ben olsam ben de kızardım sana.
Haklıyım tabii Kürt.
Neyse buğdaylara gerek yok.
Haklıyım tabii onun.
Altın nether kuvarsı var. yirmi sekizden nether taşı.
Ne, Nether kuvarsı ne lan?
Nether Quartz'a tamam.
Nedir nedir?
Kanka daha önce hiç kimsenin Nether kuvarsı olmamıştı biliyor musun?
O mutlu olursun.
Nesi olmuştu?
İlk sende var.
Şimdi ben bu altın parçasını ne yapacağım?
Sene seksen yedi o zaman bir olmuştu birinde. Hiç unutmuyorum.
Altın parçasını nasıl altına çevireceğiz?
Oğlum örümcek nasıl giriyor lan buraya? İt örümcek.
Bilen var mı ya?
Balkabağı koyayım bir tane de araya. Balkabağı ne işe yarayacak bilmiyorum ama.
Alt, altın parçası nasıl altına çevireceğiz? Mert alsana şunu.
Altın parçası dokuz tane topladığında bir tane altın eder.
Ya ben chest'e koyuyorum ben bunu ya. Ay yedi tane topladım.
Tamam, burası hasat zamanı geldiğinde çok güzel olacak abi. Ama örümcek giremezse iyi olur. Ben şuraları da aydınlatayım torç çokken.
Hadi. Yapıyor.
Oha, glowstone bulmuşlar lan.
Ha, yaptım ben.
Ne ara oğlum?
Nedir'e gitti?
Abi ben glowstone koyuyorum.
Ben de geliyorum.
Sen de parça şey koy.
Nether kalesi arayalım mı lan hep beraber?
Bunu sonra yapalım ben. Daha fazla itemimiz yok.
Daha erken.
Ben madene gidelim. Madenlerim bitiyor.
Oğlum on altı bölüm olacak, ne erken lan?
Ben madendeyim. Kanka beş kişiyiz ama. İtem lazım hani. Beynine kodu.
Sen de haklısın be kanka.
Demir almıyorum artık ya.
Oğlum bu tarla bu kadar mü şey hasat veriyor. Diğeri niye hiç hasat vermiyor?
Kanka daha çünkü gündüz olmadı onun.
Demek ki verim, verimli toprak.
Topraklı, toprakları verimsizmiş.
Aynen. Benim de aklıma aynı kötü şaka geldi.
Çok komiksiniz ya Allah.
O zaman ben şey için yer yapıyorum abi. Enchant odası yapıyorum.
Halil. Halil.
Hı.
Şeyin katı kaçtı Diamond'ı?
Nasıl?
on üç.
on üç, on iki.
Ben şimdi madene gideceğim.
Tamam.
Ben girdim bile. Aşağı doğru kazıyorum.
Hadi glowstone'ları koyuyorum buraya.
Koy kanka koy. Ben de şuraya gereksiz eşyaları koyup. Ha şey yapacağım lan.
Blok, kuvars bloğu lazım mı?
Şeker kamışı farmı yapacağım.
Halil. Halil o değil Denizandır, evi görmüyorum lan ben.
<laughs> Özledin mi kanka?
Ha, duygulandım ama.
Hüseyin küfür ediyor. Terbiyesiz.
Ama dedim lan.
Dı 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 dı.
Ha tamam kanka. Ben de kavas dedin sandım.
Pişmiş etimiz niye yok bizim hiç?
Halil siyasete girme lütfen kanka.
<laughs> Ben kimin dediğini bilmiyorum.
Halil, etim var.
Komik geldi bir anda.
Vali demişti bir tane. Gavat dedi sonra da ka kavas dedim deyip.
Eti olan var mı? Et var.
Oğlum o var da bana lazım. Kanka ye yemek şeyinde var.
Et çok oğlum, şurada sandık var kocaman lan.
Sandık sandıkta var.
Pişir. Bir stek et var, pişir.
Pişiriyorum şu an.
Şey nerede ya?
Enchanted table nerede?
Benim bir sürü kitabım vardı. Ne oldu onlar?
Halil chest'tedir. Öldüysen biri almıştır.
İşte arıyorum da hangi chest'te?
Al al Halil al.
Alan varsa versin oğlum, yarım saattir arıyorum lan.
Halil neredesin?
Niye alıyorsun sen kitapları?
Almadım, buldum, daha yeni buldum.
Hayır sugar cane var bende elli tane.
Kaç tane? yirmi bir çok az lan. O zaman
Var mı?
elli elli.
biraz kitap yapalım.
Bende var da işte ben evde değilim.
Sugarcane evde çok ya.
Bende de var elli tane işte.
Niye yanmıyor lan?
Allah bilmiyorum. Nerede o?
Yukarıda şey var ya, mod trap, ondan.
Ha.
Mob trap.
Gölge yapıyor. Ne, ne diye geçiyor ismi, mod trap işte.
Mob trap.
Evin dibine yaptık mob trap'i.
Nereye yap? Uzaya mı yap?
Ay ben çok gittim.
Nereye yapayım? Ay ben çok gittim ne lan?
O on ikinci kat dediniz. Ben o on bire inmişim.
<laughs> Bir de çıkar da on ikide daha kolay bulursun. Lav tehlikesi yok.
Evi yakayım mı?
Ben ne yapacaktım ya? Bir şey yapacaktım ama unuttum.
Aa altın.
Evi yakayım mı?
Yakayım mı ne demek lan köpek?
Yapmak var.
Sen anarşist misin oğlum?
Yakıyor. Yaktım.
Oğlum niye yakıyorsun evi, manyak mısın?
Ali Kemal saçma sapan durma kanka.
Vallahi öldürürüm. Arkama da dönüp bakmam.
Nazar değdi.
Yakma yakma, bulaşır her yere. Tahta ev. Ben şuraya bir yere şey yapıyorum beyler. Enchant odası yapıyorum şuraya bir yere.
Orası çok uzak ya. Üşenirim gitmeye ben.
İyi, enchant basma o zaman. Tam şuraya yapıyorum abi.
Abi düzgün bir yere yap.
Düzgün bir yere yapacağım. Öncelikle aleti masaya vuralım şöyle, dur. Nerede büyü masamız?
Şimdi rank neydi diye adam bana şey mesaj atıyor. Hayır, beynim mi yok?
Beyler. Aç bak deme lan. <laughs>
Yani.
Bakamaz ki. O yüzden oynarken bakamaz.
C S'de açıyorum, C S'de açıyorum.
Ya o zaman bilmiyorum.
Ha bakar.
Biz de biliyoruz Mert kanka.
Şimdi ha, kitap yapayım hemen.
Ben. Aa diamond.
Ya da elime.
Bir tane ama. Neyse.
Oğlum bu ne ya?
Anla.
Tam tersiydi. Ali Kemal bana tahta getirsene kanka.
Gün bir ömür.
Mert şimdi bir blok uzağına mıydı, iki blok uzağına mı koyuyorduk bu kitaplıkları?
İki...
Bir, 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 bir.
Ne bir oğlum, bir çok yakın oluyor. İki mi? İki, iki falan olması lazım. Üç veya.
Ya tam beş koy ama.
Ali sen ne istedin? Odun mu istedin?
Aha.
Ne kadar getireyim?
Hı?
Ha ben bu madene girmişim lan. O zaman çıkalım.
Fark etmez kanka. Ben de kitaplık yapayım bari.
Döverim sana bak. Skeleton bak.
Al.
Huni nasıl yapılıyor lan?
Ne?
Ne?
Huni.
Cahıl.
Yok.
Söyleyin.
Kanka şey demirlerle V şekli çiz. En ortasına da şey koy.
Ne?
Neydi lan?
Dondurma.
Ee, chest koy. Kitap nasıl yapılıyordu ya?
Şey bak.
Kanka e, üç tane yan yana koyacağım.
Öyle mi?
Aa deri lazım.
Üst üste.
Deri lazım.
O, o
Deri var ya.
Ne kadar?
Çok var. otuz sekiz tane de kitap nasıl yapılıyordu?
üç tane üstte de, deri.
Hı.
üç tane alta deri.
Hı.
Sonra ortaya üç tane şey kağıt.
yanlış, öyle değil.
Yok öyle değil.
Öyle değil.
Öyleydi lan. Eskiden. En azından.
Sene seksen beş.
Ya dur söyleyeyim bak, şey yap.
Hı.
Ee, en ortaya, hani ortası var ya crafting table'ın.
Hı.
Alta kadar şeye koy, kağıt koy.
He.
Sonra en sağ en sağ alt köşeye de şey koy. Deri koy.
Lan. Nasıl şimdi sağ alt köşeye bunu? Aa hakikaten böyleymiş.
Tamam. Yanlışlıkla buldum lan.
Ayıp ettin beni kaybettin.
Yanlış yaptım ama buldum. yedi tane. Biraz daha yapalım abi. Ama ben şeker kamışlarını feda ediyorum beyler.
Ha yine diamond. Halil diamond buldum.
Ee bize.
Salak kendime buluyorum sanki gerizekalı.
Gerizekalıya bak ya.
Ayıp ayıp.
Hayır sanki kendime alıyorum hepsini.
Pardon kanka. Hüseyin ama terbiyesizlik yaptın sen Mert'e şu anda, farkında mısın?
Hadi lan abi.
<laughs> Hadi lan oradan.
Ona bir şey olmaz. Ne diyeyim kanka, özür mü dileyim?
Dile tabii köpek.
Hayır.
Mert Bey'i hak ediyor bir özürü bence şu anda. Haksız mıyım Mert?
Bak.
Haksızsın.
Ne demek?
Adamsın sen ya. Şu an seni seviyorum.
Oğlum sen gerizekalı mısın lan?
Adamın dibisin lan, şaka şaka. Haklısın tabi lan.
Mert'i burada savunuyorsun. Tamam ya Hüseyin sen haklısın oğlum. Mert köpek.
Bir yandan kendimi tutamadım, çok güzel denk geldi.
Bırak bok yesin it oğlu it. Burada savunuyoruz.
Ananın...
Ana sadece bir tane mi yapabiliyor?
Ananın creeper.
O nasıl küfür lan?
Ne diyeyim kanka? Ananın skeleton mu diyeyim? <laughs> Allah aşkına.
Benim de aklıma geldi. Ama hiç komik gelmedi çılgın.
O zaman.
O verimli verimli verebiliyor lan.
Çekil lan.
Oğlum ne vuruyor?
<laughs> Halil çarpıldı.
Pardon kanka. Elim çarp.
Lan! Halil Witcher çıktı. Witcher piç.
Ne güzel. Ha.
Keskinlik üç kılıcım var bak.
Aferin oğluma.
Glowstone şeysi düştü.
Ben biraz daha şey yapacağım ya.
Ölme, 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 ölme. Ölme, ölme lütfen.
Mert'e şe- şeker kamışı bayağı bulmamız lazım abi, onu fark ettim şu an.
Aa bir tane daha var. Halil şey sanırım dungeon buldum.
Benim eski evin orada bir sürü var.
Hayır hayır, tarlasını yapacağım ya. Şu an bütün şeker kamışı stoğumu tükettim çünkü.
Ben ne, ben Nether'a gideyim ya. Siz gelmezseniz gelirim ha. Ben takılacağım Nether'da.
İyi aferin.
Halil dungeon buldum.
Lapis de lazım.
Abi çok chest var, çok şey, çok karışık chest var şu an.
Ha bulamamışım sanırım. Lan ölüyorum.
Bir mob trap daha yapabiliriz aslında ya. Bakayım.
Halil.
Taş lazım.
Ölüyorum.
Hı?
Ölüyorum.
E, hakkını helal et o zaman, ne diyeyim.
Dungeon, dungeon mı burası ne ya?
Day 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 day. Şarkıyı unuttum lan.
Dungeon nerede ya?
Yarım saattir söyledim, şarkıyı unuttum.
Amen o.
<laughs> Ameno imeno imeno.
Hayır şeydi.
<laughs>
Abi hiç akıllı mı olmaz bir tane?
Hakikaten kanka sen de salaksın, ne yapacağız?
<laughs> İşte o yüzden diyorum.
Mehmet akıllı, o da konuşmuyor. Nerede o?
Mehmet akıllı mı?
Dondurmayı alıyor.
<laughs> Dondurma yalıyor, o da değil akıllı.
Seviyorum.
Kuvars yap kuvars yapabiliriz ya, haberiniz olsun.
Hı?
Sorduk mu?
Kuvars göre
Hayır sordum mu?
Oğlum kuvars ne işimize yarayacak? Hiç unutmuyorum.
Altın parçasını nasıl altına çevireceğiz?
Oğlum örümcek nasıl giriyor lan buraya? İt örümcek.
Bilen var mı ya?
Balkabağı koyayım bir tane de araya. Balkabağı ne işe yarayacak bilmiyorum ama.
Altın, altın parçasını nasıl altına çevireceğiz? Mert alsana şunu.
Altın parçası dokuz tane topladığında bir tane altın eder.
Ya ben chest'e koyuyorum ben bunu ya. Ay yedi tane topladım.
Tamam, burası hassas zamanı geldiğinde çok güzel olacak abi. Ama örümcek giremezse iyi olur. Ben şuraları da aydınlatayım torç çokken.
Hadi. Yapıyor.
Oha, glowstone bulmuşlar lan.
Ha, yaptım ben.
Ne ara oğlum?
Nedir'e gitti?
Abi ben glowstone koyuyorum.
Ben de geliyorum.
Sen de parça şey koy.
Nether kalesi arayalım mı lan hep beraber?
Bunu sonra yapalım ben. Daha fazla itemimiz yok.
Daha erken.
Ben madene gidelim. Madenlerim bitiyor.
Oğlum on altı bölüm olacak, ne erken lan?
Ben madendeyim. Kanka beş kişiyiz ama. İtem lazım hani. Beynine kodu.
Sen de haklısın be kanka.
Demir almıyorum artık ya.
Oğlum bu tarla bu kadar mü şey hasat veriyor.
Şey, şey
Diğeri niye hiç hasat vermiyor?
Kanka daha çünkü gündüz olmadı onun.
Topraklı, toprakları verimsizmiş.
Demek ki verim, verimli toprak. Aynen. Benim de aklıma aynı kötü şaka geldi.
Çok komiksiniz ya Allah.
O zaman ben şey için yer yapıyorum abi. Enchant odası yapıyorum.
Halil. Halil.
Hı.
Şeyin katı kaçtı Diamond'ı?
Nasıl?
on üç.
on üç, on iki.
Ben şimdi madene gideceğim.
Tamam.
Ben girdim bile. Aşağı doğru kazıyorum.
Hadi glowstone'ları koyuyorum buraya.
Koy kanka koy. Ben de şuraya gereksiz eşyaları koyup. Ha şey yapacağım lan.
Blok, kuvars bloğu lazım mı?
Şeker kamışı farmı yapacağım.
Halil. Halil o değil Denizan'dır. Evi görmüyorum lan ben.
<laughs> Özledin mi kanka?
Ha, duygulandım ama.
Hüseyin küfür ediyor. Terbiyesiz.
Ama dedim lan.
Dı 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 dı.
Ha tamam kanka. Ben de kavas dedim. Chest'e koy kanka.
Dı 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 dı.
Halil. Halil.
Bir dakika.
Halil.
Chest lan.
Halil. Halil.
Koyarım ben buraya.
Az sonra onun için oda yapalım. Efendim canım.
Halil.
Bari.
Ben madene iniyorum.
Oğlum sen ne doymaz bir şeysin lan.
E kanka bir şey lazım. Dungeon.
İn kanka, hakkındır. Tamam halımızda.
<laughs> Kanka.
Kapıya basamadım lan. Kapıya enchant basacaktım ama basamadım.
Çapaya niye enchant basıyorsun? Daha mı hızlı çapalayacak oğlum?
Olsun ya.
Çapalayacağı yok ama insan bekliyor işte.
Halil bak bende ne var. Neredesin?
Ne var kanka? Heh güzel.
Bana bak. Bana dön.
Gelsenize lan itler. <laughs> Çocuğa bak direkt aldı.
Hadi bana bak.
Hı.
Al şunları.
Yok. Kanka sende kalsın, ihtiyacım yok.
O zaman.
Lapis lazulisi olan var mı be? Enchant basamıyoruz.
Var, chest'te çok var. Ben bayağı topladım.
Chest'te var.
Hayır bunlar niye sana vurmuyor?
Ben yirmi beş demedim lan bir tane.
Bilmem.
otuz olayım mı enchant var.
Seviyorlarsa demek ki.
<laughs>
Glowstone, glowstone lazım mı?
Oğlum otuz olsan ne olacak sen? Kitap yok ki sende.
Var. Yaparım ki.
Bende var kanka bir stack.
Bir glowstone alayım mı?
Aman ha Creeper manyak manyak hareketleri. Abi gerizekalı Creeper.
Hadi glowstone alalım siz.
Kireper.
Uyuyalım uyuyalım plus uyuyalım.
Seviyordu az kaldı. Ana.
Hüseyin ben öyle bir insan mıyım? Sen beni böyle mi tanıyorsun?
Neyse ben gidiyorum. Ben ben
Hadsiz.
Keskinlik bir verdi lan.
ben afık. Şaka yaptım.
Afık ne ya? Salak salak konuşuyorum bak ama yine ha.
Mal.
Tamam kanka bir daha mı?
Hüseyin manyak mısın oğlum?
Mert sen kimsin lan? Sen kimsin sen
Sen kimsin lan
Şey ya ben.
bana mal diyorsun?
Hüseyin'e mal diyorsun?
Hani.
<laughs> Mert bir dakika bana bak.
Hüseyin'e mal denecekse Mehmet der, Ali Kemal der.
Mert. Mert neredesin?
Ha. Nedir dayım?
Ya smoke.
Gel bir şuraya hemen. Hemen şuraya gel bir. Sana item atacağım, sen düzenle. Gel. Ben gidiyorum.
Abi kasıyor oyun. Yok kasmıyor.
Mert'in kas...
Çok yüksek.
Anam Enderman var. Enderman var.
O çok güzel sistem yaptım. Oradan geçemiyor yaratıklar bir de salak oldukları için. Mertçiyim kanka, az sonra şey yapacağız. Sistem yapacağız seninle.
Niye benle?
Ben de geldim.
Yalnız buraya girmeyin de abi.
Kaz...
Bura benim özel mekanım, biliyor musun?
Kanka kazmayı alıyorum, tamam mı? Şey, madene gidiyorum lazım. Hadi görüşürüz.
Al al.
Ya- Yatmıyoruz değil mi?
Oğlum hepsi peşime takıldı bunların.
Ben dikkat çektim hadi.
Yok oğlum. Bebe zombi beni yakalamaya çalışıyor lan.
Yazık lan.
Yazık lan, acıdım.
Acımadı değil.
Allah Allah, niye F P S'im sabit değil ya?
Oha.
Sürekli düşüyor. Oğlum yetmiş seksen F P S'te oyun kasıyormuş hissi veriyor ya. Düştüğü zaman seksene yetmişe.
Bunlar altın parçası veriyor ya.
Evet verir.
He, onların altın parçası çıkıyor.
Onların farmını yapacağız ileride işte.
Bunlar işe yarıyor mu be?
Yün lazım mı?
Yün vereyim mi abime?
Yün var bende.
Beyler burayı, buraya hasat zamanı geldiğinde çok kazandıracak bize. İnanıyorum. Ama şuralar su olmuyormuş gibi, o yüzden oraya su koyacağım ben ya.
Ender incisi iş yapar mı?
Bende var.
Ya levelim gitti ya. Of.
Ne yapıyorsun lan it? Heh, öldü.
Hadi. Hadi.
Ali Kemal kaybolma lan.
Ne? Sen yalan ne?
Direkt.
Glowstone isteyen var mı? Işıklandırayım mı burayı?
Garanti olsun abi.
Ben slime keseceğim ya.
Ödül taşları bir işe yarıyor mu?
Nedir taşlar bu?
Hı.
Ha. Mert.
Y- yaramaz ya.
Mert.
Evet.
Ha.
Kanka öldün.
Ya üf, zombi.
Ne düşünüyorsun?
Öldüm.
Ay bir de bana diamond sistem yaptın diye kızıyorlar lan.
Pis.
Lan zaten sekiz tanesini ben buldum onların.
O Ali Kemal alma onları.
<laughs> Sen de haklısın be kanka. Ben olsam ben de kızardım sana.
Haklıyım tabii Kürt.
Neyse, buğdaylara gerek yok.
Haklıyım tabii onun.
Altın neder kuvarsı var. yirmi sekizden neder taşı.
Ne, Nether kuvarsı ne lan?
Nether Quartz'a tamam.
Nedir nedir?
Kanka daha önce hiç kimsenin Nether kuvarsı olmamıştı, biliyor musun?
O mutlu olursun.
Sen de var.
Nesi olmuştu? Ya ben bu altın parçasını ne yapacağım?
Sene seksen yedi o zaman bir olmuştu birinde. Ne sandım?
Pişmiş etimiz niye yok bizim hiç?
Halil siyasete girme lütfen kanka.
<laughs> Ben kimin dediğini bilmiyorum.
Halil etim var.
Komik geldi bir anda.
Vali demişti bir tane. Gavat dedi sonra da ka kavas dedim deyip.
Eti olan var mı? Et var.
Oğlum o var da bana lazım. Kanka ye yemek şeyinde var.
Et çok oğlum, şurada sandık var kocaman lan.
Sandık sandıkta var.
Pişir. Bir stek et var, pişir.
Pişiriyorum şu an.
Şey nerede ya?
Enchanted table nerede?
Benim bir sürü kitabım vardı. Ne oldu onlar?
Halil chest'tedir. Öldüysen biri almıştır.
İşte arıyorum da hangi chest?
Al al Halil al.
Alan varsa versin oğlum, yarım saattir arıyorum lan.
Halil neredesin?
Niye alıyorsun sen kitapları?
Almadım, buldum, daha yeni buldum.
Hayır sugar cane var bende elli tane.
Kaç tane? yirmi bir çok az lan. O zaman
Var mı?
elli elli.
biraz kitap yapalım.
Bende var da işte ben evde değilim.
Sugarcane evde çok ya.
Bende de var elli tane işte.
Niye yanmıyor lan?
Allah bilmiyorum. <laughs> Nerede o?
Yukarıda şey var ya, mod trap, ondan.
Ha.
Mob trap.
Gölge yapıyor.
Ne, ne diye geçiyorum? İsmi mod trap işte.
Mob trap.
Evin dibine yaptık mob trap'i.
Nereye yap? Uzaya mı yap?
Ay ben çok gittim.
Nereye yapacağım? Ay ben çok gittim ne lan.
O on ikinci kat dediniz. Ben o on bire inmişim.
<laughs> Bir de de çıkar da on ikide daha kolay bulursun. Lav tehlikesi yok.
Evi yakayım mı?
Ben ne yapacaktım ya? Bir şey yapacaktım ama unuttum.
Aa altın.
Evi yakayım mı?
Yakayım mı ne demek lan köpek?
Yapmak var.
Sen anarşist misin oğlum?
Yakıyor. Yaktım.
Oğlum niye yakıyorsun evi, manyak mısın?
Ali Kemal saçma sapan durma kanka.
Vallahi öldürürüm. Arkama da dönüp bakmam.
Nazar değdi.
Yakma yakma, bulaşır her yere. Tahta ev. Ben şuraya bir yere şey yapıyorum beyler. Enchant odası yapıyorum şuraya bir yere.
Orası çok uzak ya. Üşenirim gitmeye ben.
İyi, enchant basma o zaman. Tam şuraya yapıyorum abi.
Abi düzgün bir yere yap.
Düzgün bir yere yapacağım. Öncelikle aleti masaya vuralım şöyle, dur. Nerede büyü masamız?
Şimdi rank neydi diye adam bana şey mesaj atıyor. Hayır, beynim mi yok?
Beyler. Aç bak değil mi lan? <laughs>
Yani.
Bakalım.
Bilmem. Seni kendime yakın gördüm kanka.
Ender göz düşürdüm. Halil Enderman göz düşürdüm.
Kim?
Ben.
Oley. Oturup al sevin.
Aferin, şu an dünyayı kurtardın.
Salak salak konuşma oğlum.
Sana ne lan?
Enderman gözüyle
Gaz
Gel buraya Mert.
dünya
Mert.
geliyor Allah kahretsin.
Neredesin sen?
Enderman gözüyle dünya mı kurtarılırmış? Salak salak konuşma.
<laughs>
<laughs>
Tam bir kezban ya.
Tsunami gelirken.
Hoşuna mı gidiyor?
O, o.
Hala ben diamond kullanmamak için çapayı demirden kullanıyorum ya. Beşinci çapam.
Ben gaz ne zamandır kullanıyorum kazmayı, bitmiyor ya.
Ben kazma yapacağım bir tane ya.
Diamond çünkü köpek. Hüseyin beni lava atmasaydı diamond kazmam vardı hala da.
Ben atmadım lan. Kürt.
Hadi oğlum yatın lan.
Bir dakika.
Alo Mehmet. Mehmet alo.
Alo ses.
Bir dakika, bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Yatsana köpek. Oğlum herkeste diamond eşya var lan.
One minute.
Videoyu çeken benim.
Gel bur- buraya gel, buraya gel.
Gel gel, bir şey yapmayacağım gel. Kerata. Oğlum uyusanıza. Lan.
Bir dakika.
Uyumuyorum lan.
<laughs> Sen o o kardeş.
mister Kemik Tozu.
Coşturmuşsun. Vurma vallahi vurma. Bir kere daha vursan hocam. Eğer itemlerimi alırsan server'dan çıkarım.
<laughs>
Çok ciddiyim bak bu konuda, hepsini sayılır.
Vallahi çıkar.
Alırsan çıkarım.
Ah! Oh.
Ne oluyor lan?
İki kalp kaldı.
Oğlum ben farmı genişletiyorum.
Halil nerede lan? Halil neredesin? Bir dakika, yanına geliyorum. Madem Enderman gözü o kadar şey değil.
Çok fazla buğdayımız oldu ya. Bundan sonra ek- Oğlum evladım. Ne yapıyorsun?
Ya nereden çıkacak?
<laughs>
Buranın içi nerede?
Kanka bak halı var ya orada.
Burada gel.
Çıkabiliyorsun halının üstünden. Bunlar da hep Minecraft taktikleridir mesela.
Nedir da öldüm ben, dur.
Ha Nether'a da gideceğiz.
Halil.
Gidilir abi.
Halil.
Nether'a gidiyorum lan ben de. Dur bekle, ben de geliyorum.
Bana bak bir, bana bak bir.
Oğlum hep beraber gideriz dur.
Bana bak be Halil.
Heh.
Sen nereye mi gitti, dur.
Şunu al, şunu al.
O bayılırım.
Bana kılıç at ama. Kılıcını at.